Fotoğrafı alın abi. Evet efendim, tebrik ederiz öncelikle bütün basın olarak. Mutluluklar dileriz.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Vallahi masa geziyorduk. Hani sizi bekletmemek için hemen çıktık tabii.
Bir anda çıktık.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz ve yalnız bırakmadığınız için de çok teşekkür ederiz yani.
O zaman çok fazla yormadan kısa kısa da düşüncelerinizi alalım, duygularınızı alalım. Muhabir arkadaşım Samet hep diyor ki onlar için Survivor şimdi başlıyor.
<laughs> İyi ki Samet nerede Samet? İyi, iyi söylüyormuş vallahi. Kaç yıllık evlisin? Tecrübe mi konuşuyor yoksa? Ha? Tecrübe konuşmuş belli. Var mı tavsiyen Sametciğim? Söyle hemen uygulayalım.
Efendim hemen çocuk.
Valla çalışmalara başlayacağız inşallah. İnşallah. Bizim de niyetimiz o. Zaten evliliğin en güzel şeyi de amacı da o zaten.
Çocuk olunca bir daha çocuk.
İnşallah bakalım. İnşallah. Allah kısmet ederse inşallah.
Gelecek soruları da bundan sonraki gün, önümüzdeki günler için şimdiden hazırlıyordur. Evet. Duygularınız nelerdir? Neler hissediyorsunuz?
Aşkım önce sen söyle duygularını.
Öncelikle sizlerin burada olması bizim için çok değerli. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Valla çok heyecanlı, garip duygular aslında. İlk defa hissettiğim duygular. Bunca sevdiğimiz insanın bizim için burada olması çok heyecan verici. Ve uzun zamandır da bugünü hayal ediyorduk. Sonunda da oldu. Ve çok güzel tadını çıkaracağız, keyif alacağız. Arkadaşlarımızla beraber eğleneceğimiz çok güzel bir akşam geçireceğiz. Teşekkür ederiz size de.
Şunu söyleyeyim ben de. Gerçekten evlilik hani yıllarca kaçtım kaçtım artık kaçamadığım noktada zaten Sude ile karşılaştım ve gerçekten doğru kişiyle yapıldığında evlilik dünyanın en güzel şeyi. Hele bir de böyle güzel bir çocuk, hatta çocuklar, güzel bir aile herhalde hayatta kazanılacak en büyük ödüldür. Biz bugün çok mutlu gündeyiz. Arkadaşlarımız da sağ olsun, sizler de bizi yalnız bırakmadınız. İnşallah bundan sonra da hayatımıza huzurlu, mutlu bir şekilde devam ederiz.
Şimdi damatlık yürürken biraz
Kilo mu aldın demek istiyorsun? Biraz kilo aldım biraz.
<laughs> gelinliği soracağım, damatlığı soracağım, oradan bağlantı yapayım dedim.
Valla ben geçen sene biz bir film çekiyorduk geçen sene Kayseri'de. Onu tabii siz de bilmiyorsunuz. Attan düştüm. Attan düşündüm ve 3 tane omurum kırıldı. Ve yaklaşık 3,5-4 ay korseyle gezdim. O sırada çok kilo aldım. Biraz evet düğüne kilolu verdim ama düğünden sonra hemen diyete başlıyoruz tabii ki.
Efendim gelinliğinizi hemen soralım. Özel mi yaptırdık gelinlik? Bu gece başka gelinlik olacak mı? Genelde 2-3 tercih ediliyor. Nedir program?
Özel yaptırmadım. Sade bir şey tercih ettiğim için aslında bulmam çok kolay oldu. Tam bana uygun bir gelinlik. After için bir kıyafet değişimi olacak tabii ki. Ama o da böyle gelinlik gibi değil. Daha kısa, daha rahat.
Ben de after için kıyafet değiştireceğim. Şimdi ceketi çıkarınca hafif göbek belli olacak. O yüzden siyah bir gömlek var yanımda. Hemen after'da onu giyeceğim mesela. Devam edeceğim rahat bir şekilde.
Peki hemen balayı planımız, programımız vardır şimdi.
Balayı planımız şu anda yok çünkü bizim Eylül'le Aralık arası işlerimizin en yoğun olduğu dönem. Yaklaşık Aralık'a kadar buradayız. Belki birkaç gün böyle bir kaçabiliriz ama Aralık'ta uzun bir yurt Dışı seyahatimiz olacak ama aralığa kadar buralardayız yani.
Efendim nikah şahitlerimizi sorsak, bir de birçok Survivor özellikle dostlarınız, arkadaşlarınız burada.
Arkadaşlarımız tabii yıllarca gelemeyenler de var.
Gelemeyenler de var galiba.
Gelenler bizi yalnız bırakmadılar tabii ki. Yani yıllarca beraber ekran karşısındaydık. Onlara teşekkür ediyoruz. Nikah şahitlerimiz de benim çok eski arkadaşlarım hepsi. Sude'nin de aynı şekilde. Onlar da nikah şahitliğimizi yaptılar. Bizim için çok mutlu bir gece. Size de bir kez daha teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun yani.
Biz de tekrardan mutluluklar diliyoruz efendim. Nice yıllara diyelim efendim.
Çok sağ olun.
Bir
Amin.
Sağ olun.
yastıkta kocayın inşallah.
Sağ ol. Bu arada benim bugün doğum günüm.
Sağ olun.
Evet öyleymiş.
Bugün doğum günüm. Ben herhalde stratejik bir hata yaptım. Geçen de söyledim bunu. Ben herhalde bundan sonra doğum günümü kutlayamayacağım. Evlilik yıl dönümü olarak harcanacak yani.
Evet, Atakan Bey söylemiş hem doğum günü hem de evleneceği gün diye.
Yani. Evet.
Ama bir yakıma artı değil mi? İkisini bir arada çıkartıyorsunuz.
İkisi bir arada oldu işte, evet.
Masraf.
Yani gibi diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Efendim biz de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.